Merhaba arkadaşlar, bugün size Twitter nasıl kullanılır onu göstereceğim. Hemen Twitter'a giriyoruz. Açılmasını bekliyoruz. Ve açıldı. Evet arkadaşlar, burada atılan Twitter'a girebiliyorsunuz. Yeni Twitter için yukarı basıyorsunuz. Burada 4 tane bölüm var. Bir tanesi mesaj bölümü, açılmıyor. Bir tanesi zil buton. Size gelen bildirimleri görüyorsunuz. Ve arama bölümünde de gündemde olan tweetler görüyorsunuz. Suudi Arabistan'ın tweet'i, gündemde olan bir tweet. Buraya bastığınızda Suudi Arabistan'a atılan tweetleri görüyorsunuz. Burada çıkıyor. Suudi Arabistan'a Veliaht Prensi Prens Selman Türkiye ziyareti geliyor. Burada da kendi hesabınıza girebiliyorsunuz. Şu kenardan kendi hesabınıza giriyorsunuz. İşte şu kenardan. Eğer hesap açtıysanız böyle bir profiliniz oluyor ve burada tweetler atabiliyorsunuz. Benim attığım tweet'e bu. Çok okuyan değil, çok gezen bilir. Türk olmak zordur çünkü dünya ile savaşırsın. Türk olmamak daha zordur çünkü Türklerle savaşırsın. Tweet atmak için buraya basıyorsun. Tweet'e basıyorsun. Ve tweet atıyorsun. Mesela buraya tweet atıyorsunuz. Uzaya roket gönderen adam Elon Musk. Böyle basıp tweet'i gönderiyorsunuz. Bu şekilde tweet atabiliyorsunuz. Uzaya roket gönderen adam Elon Musk. İsterseniz burada fotoğraflı tweet atabiliyorsunuz. Fotoğraf bulabilir miyiz? Fotoğraf. Fotoğraf yok. Mesela burada fotoğraf. Ama Google'da bulduğunuz falan fotoğraflar göstermeyi, Google'da bulduğunuz fotoğrafları tweet'e atmayın çünkü tweet engel atıyor. Size göstereyim. Google'daki başkasının fotoğraflarını kullanıp tweet attığınızda veya YouTube'daki bir videoyu alıp koyup tweet attığınızda Twitter hesabınızı böyle kilitliyor ve böyle uyarı yazısı çıkıyor. O yüzden başkasının videolarını çalmayın.
Google'daki fotoğraflar falan paylaşmayın. Kendi fotoğrafınızı falan koyun, hesabınız kilitlenmesin. O yüzden ben kendi fotoğrafımı koyuyorum veya sadece yazı atıyorum. Twitter'ı satın alan Elon Musk'u da görebilirsiniz burada. Ben takip etmişim. Elon Musk nerede? Ha, buradaymış. 98 milyon takipçisi var. En son böyle bir paylaşım yapmış. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.